Evet, kahvelerimiz oldu. Şöyle anne oğul bir kahve içelim. Daha sonra yemeğe başlayalım yapmaya.
Efendim?
Oğlum.
Abi üst kat bizim ya. E, üst kat abi, biz kahveyiz abi, o muhasebeci hemen üstümüzde.
Eh. Eh, dumanı tüte tüte.
Yo, bize bakmıyor abi. Nasıl bize bakıyor? Abi muhasebeci abi üst kat. E tamam abi, çık dükkandan sağ taraftan apartmana gel üst katta. E hemen üst kat abi, tamam. Tamam. Ya bizim eleman ne
Kahvelerimizi içtik oğlumla. Anne oğul kahvesi. Güneşten de göremiyorum bunu da. Geldi üstünü değiştirdi gidiyor. Canım benim. Annesinin canları. Şimdi buraları toparlayalım bakalım. Yemeği yapmaya başlayalım. Bir tava patlıcanım kızardı. Şöyle tepsiye güzelce çıkardım, yağlarını çeksin diye de kağıt havlu koydum. İkinci tavaya da koydum patlıcanlarımı. Üzerlerine biraz tuz serptim. Kızartıyorum. Birinci tava patlıcanlarım da kızarıyor. Ama ben kahvaltı etmedim. Akşam saat dört oldu. Ne yapıyorum? Patlıcan kızartmasını çok sevdiğim için ortadan kestiğim patlıcanları tabağa koydum. Akşam sarımsaklı yoğurt yapmıştım bakla yemeğim için. Şöyle üzerine koyup güzelce yiyeceğim. Kendimi de aç bırakmamış olacağım. Çünkü tavuk göğsüm daha buzlu, çözülmedi. Biraz çözülsün. İçini de hazırlayacağım yemeğimi. Bir taraftan yapıyoruz, bir taraftan da yiyoruz gibi olacak. Bu yenmez mi? Üzerine şimdi de sarımsaklı yoğurt mis. Ama bunları kızartalım. Bırakmayalım, yakarız filan. Kızartma işi bitsin. Ondan sonra yumuşamaya başladılar bile. Aldık. Oturma odamıza geldik. Şöyle karnıyarık için kızarttığım patlıcandan iki tane, yani bir patlıcanı aldım. Akşam bakla yemeğim için yaptığım sarımsaklı yoğurdumu da çok güzel yakışır. Şöyle bir dökelim bakalım. Bugünkü kahvaltım, akşam yemeğim bu benim.
Hmm, şu görüntüye bak. Yenmez mi bu? Harika yenir, harika. Tabii biraz sıcak olabilir. Şöyle bir tadımını yapalım. Ama önce ne diyoruz? Mis'in evinde misler olmaya devam ediyor. Bismillah. Lokum lokum. Harika olmuş. Ben daha fazla uzatmıyorum. Ve patlıcanlarımı yiyorum. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Patlıcanlar kızardı. O arada ben de tabii güzelce patlıcan kızartmamı yedim. Şimdi sıra neye geldi? Tavuk göğsümü doğramaya geldi. Ufak ufak doğrayalım bakalım. Tavuk göğsümü doğradım. Şöyle ocağa koyuyoruz. Güzelce bir kendi suyuyla biraz pişecek. Ardından çok az su koyacağım. Yani pişireceğim. Soğanı doğrayacağım. Biberini kavuracağım. Kıyma yerine tavuk göğsü kullanıyorum. Burada da patlıcanlarım yağlarını bak ne güzel saldılar. Evet, suyunu çekti. Etlerim biraz sıvı yağ ile şöyle bir lezzetlendirelim. Etlerime biraz sıvı yağ kattım. Kavuruyorum. Etlerim suyunu çekti. Şimdi soğanını veriyorum. Bir tane de biber doğradım. Bunu da tabii ki sıyırıyoruz içine. Soğanla biberini de kattım. Biraz da sıvı yağ kavuruyorum. Soğanlarım da güzelce kavruldu. Etlerim de pişti. Domatesini veriyorum. Domatesin kabuklarını soymadım. Ufak domateslerden. Şöyle domateslerini de karıştıralım. Bir de kavruldu. Daha da erimesin domatesler. Toz biber vereceğim. Biraz renklendirelim. Tavuk göğsü de renklensin. Şöyle. Karabiberini de katalım. Ve karıştıralım. Ve lezzetli olacak. Baharatlarıyla pişme süresini uzun tuttum. Soğanları güzelce pişti.
Karnıyarığımın iç harcı oldu. Ocağı kapattım. Şimdi doldurmaya başlıyorum. Karnıyarık işte adı buradan geliyor. Karınlarını yardık patlıcanları. Şimdi ne yapıyorum? Hazırladığım şöyle güzel iç harcından dolduruyorum. Karnıyarıklarımı güzelce doldurdum. Buraya da su koydum. Salçalı su yapacağım kaynak suyla. Biraz biber salçası. Biraz da domates salçası. Sosunu yapalım. Suyum da kaynıyor. Olur mu olmaz mı? Yaptık yemeği. Kaşarda kararsızım, hepsine koysam mı? Nasıl olur? Şimdi ellemeyelim, bir de bir şey olur. Beğenmez eşim. Kalsın iki tanesi. Bir daha güzel olursa yaparım. Çünkü tavuk etiyle de ilk defa yapıyorum. Bu ilk. <laughs> İlklerin ilki. Belki vardır yapanlar tavuk etiyle de. Hiç bakmadım internete de. Var mı yok mu? Nasıl oluyor? Tavuk etli karnıyarık. Şöyle biber salçası, domates salçası güzelce erittim. Dökeceğim şimdi. Fırına vereceğim ve ortalığı toplayacağım. Her tarafı dağıldı. Yerler silinecek. İşte böyle yemekleri yapması bana zor geliyor. Ben hemen tencereye doğrayacağım sebzelerimi, pişireceğim. Böyle uğraşmalı, kızartmalı yemekleri benim Neşkom çok yapar. Hiç üşenmez. Oh, hadi bakalım kolay gelsin dedik. Başladık artık, bitireceğiz. Sonunu getireceğiz. Sosunu verelim. Hayatta hiçbir şeyi yarım bırakmam. Bu işi de yarım bırakmam. Yapacağım dedim mi yaparım.
Bence yeterli. Çok az kaldı, kalsın. Şimdi fırına veriyorum yemeğimi. Görüntü on numara beş yıldız. Dedik yemeği ama üzerine süslemesini unuttuk. Biraz domates, biber doğrayalım. Renklendirelim. Yemeğimizin süslerini de yaptık. Biberlerini, domateslerini de koyduk. Fırına veriyorum. Yemek fırına, ortalık temizlenmeye. Şöyle yağ çözümü aldım. Bir güzel ocağımızı silelim bakalım. Yemeğin yapması <laughs> uzun, temizlemesi uzun, ardından patlıcan yemeği yapsaydık şimdiye kadar on kere pişmişti. Şu başlıkların hepsini makineye koyacağım. Makinemi de çalıştıracağım. Güzelce bir de durulayalım. Tüm parçalarını attım makineye. Yıkansınlar. Demirlerini de yıkayacağım. Kızartmayı köyde yapacağım, en güzeli. Dışarıda. Ateşi yakacağım. Ne sıçrayacak diye korkacağım. Böyle hep kızartma yaptıktan sonra yer gök siliniyor. Yeri de sileceğim. Şimdi buralarını toparlayalım. Ocağı sildim. Şöyle tezgahımı da temizledim. Sıra şu iki tele geldi. Onları da yıkayacağım. En son yerleri sileceğim. Şöyle tellerime de yağ çok sıkıyorum. Ve köpürte köpürte yıkıyoruz. En son Türk kahvesi yapacağım kendime. Dinlenme molasına kahveyle vereceğim. Çay demleyemem. Ocağın başlıklarını makineye koydum yıkanacak.
Kaynak suyu da böyle durulayalım. Makineye girse bunlar makineye koyacağım da makineye girmiyor. Gerçi makinede doldu. Tavalar mavalar. Yemeğim güzel güzel pişiyor. Tezgahın üzeri de temizlendi. Sıra nereye geldi? Yerlere geldi. Şimdi buralarını da bir güzel sileceğim. Daha sonra kahvemi yapacağım. Yeri de şöyle güzelce deterjanlı bir bezle sildim. Arkadan tekrar duruladık. Mis gibi. Ama ben de bitti. Bir yemek yaptık. Ardından da inanın ki yemek kadar uzun süren bir temizlik yaptık. Ah, çok zor. Kızartmalı yemek. Tövbe. Kahvemi yapıyorum. Dinlenmem lazım. Yemeğim pişiyor. Bakalım kaşarlar mı güzel olacak, sadeler mi? Merak ediyorum. Ama benim az çok bir eşimi tanıyorsam kaşarlıyı beğenecek. Ben pişman olacağım hepsine koymadığıma. Hadi bakalım. Siz pişin. Kahvem de olsun. Ben de bir dinlenme molası vereyim. Yoğurdunu yayacağım ama biraz kurusun. Abo, ne yorulmuşum ben böyle. Ama işin garip tarafı bu yemeği de eşim çok beğenirmiş. Tekrar istermiş. <laughs> Beğensin diye mi dua edelim, beğenmesin diye mi dua edelim? Bilmiyorum artık. Uğraştırıyor insan. Temizliği ayrı, tek tek içi ayrı, kızartması. Her şeyin tabii güzeli zor. Aman, aman. Yoruldum. Kendi kendime konuşuyorum artık. Yoruldum, yoruldum. Gel bakalım. Gel gidelim kahvemizi alalım. Mis gibi sen beni şimdi dinlendir bakalım. Balkona atıyorum kendimi. Dökmeden gidebilsem.
Büyük fincanıma yaptım. Burada da oğlumun beyaz ceketime desek artık ne diyorlar onlara bilmiyorum. Arka balkon gölge. Getirdim onu burada kurusun diye. Nasıl içeceğiz kahveyi? Böyle içelim. Yeni almaya bile gücüm yok, oradan dursun. Hoppa. Bak yıkamışım onu kar gibi bembeyaz. Misler gibi giydiriyor anneleri onları. Tertemiz, pırıl pırıl. Böyle akşam saati. Tam güneş batmamış. Kahvem güneşte pırıl pırıl parlıyor. Ben bu parıltıyı çok seviyorum demek ki. Her şeyin parıltılı olan hoşuma gidiyor. Temiz olanı, beyaz olanı. Pis şeyi hiç sevmem. Pisliği hiç sevmem. Pis ortamda duramam. Çok da uzatmayalım. Bence daha fazla soğutmayalım kahvemizi. Şöyle alalım. Mis gibi içelim. Çok da uzatmıyorum. Ben kahvemi içiyorum. Ne diyorum her zaman? Yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum. Karnıyarığım pişti. Biri kaşarlı, biri sade. İlk tadımını oğlum yapacak. Oğluma özel diyelim. Daha sonra eşim geldi mi eşimin servisinde yapacağım. Bakalım hangisini çok beğenecekler. Kaşarlıyı mı, sadeyi mi? Ne diyorum? Her zamanki gibi Mis'in evinde misler pişmeye devam ediyor. Yanına tabii şöyle güzel de bir cacık yaptım. Yaparsanız size de afiyet olsun ama bir tadım yapalım tabii. Dur şimdi tadımını yapmadan geçmeyelim. Her şeyin tadımını yapıyoruz. Şöyle.
Bismillah. Hmm. Harika olmuş. Süperin süperi olmuş. Yaparsanız size de afiyet olsun. Oğluma da afiyet olsun.
Yani Ali Koç vardı bizim hafızamızda. Ve her şeyin ötesinde Ali Koç konusunda bence öz eleştirmesi yap, öz eleştiri yapması gereken tek kişi biz değiliz.